Hadi bakalım Gencer ailesi, hazır mıyız?
Ya bir hazırız ki.
Hayırdır, niye giyinmediniz siz ya? Ceylan hadi kızım. Akşama nişanımız var herhalde.
Aman! Nişan görmedik. Ayol böyle aile arasında nişan mı olur? Bizi beğenmediler de eş dost bile çağırmadılar nişana.
Ya sen hadi Ceylan hadi. Hadi kızım hadi.
Sen git babanı giydir önce Mert Efendi.
Allah kahretsin, sızdı değil mi?
Vallahi ben de içtiğini görmedim abi. Annem de içme demiş nişana gideceğiz diye.
Şş baba. Ya kalk baba, uyan hadi ya.
Ceylan ara kızım şunları, gelemiyoruz da yarın uygunlarsa.
Ya. Hayır! Ben bugün nişanlanacağım. Gidin giyinin hadi. Yürü. Git üstünü değiştir. Hadi. Geç. Sen zıkkımı buzu seversin değil mi? Ya. Uyan hadi uyan. İçmesen olmuyordu değil mi baba ha? Allah'ım ya.
Ay maşallah.
İndi indi. Vallahi bütün saç indi, berbat oldu.
Ya abla sanki birazdan mı şey yapsak ya?
Ay yok tamam. İyiyim ben böyle. Zaten çok kabarıktı. İndi biraz iyi oldu, daha iyi oldu.
Ay ne halden anlamaz kadınmış. Yani Gülfem Hanım da. Dur bakayım.
Ya kıskandı belki. Ya kız kurusu sendromu evde birinden bulaşmış olabilir.
Aa, abartmayın. İşkence mi yaptı kadın bana ya? Alt tarafı ütü yaptım.
Ay sen bugün de ona bir şey söyleme ya. Bugün de ona tek kelime söyletme.
Baba.
Keşke. Keşke ananız da olaydı.
Biliyorum baba. Keşke.
Ya ne yapıyorsunuz canım? Daha bunun düğünü var. Aa, şimdiden böyle muslukları açacaksak.
Güzel kızım benim.
Canım babam. Geldiler. Ne yapacağız? Geldiler. Kapıyı açacağız. Tamam.
Ayakkabılarını giy.
Ayakkabılar.
Ay hadi. Yakışıklı babam.
Hadi hadi.
Hadi.
Ayakkabıları giydin mi?
Gidin şu kapıyı açın hadi.
Geldim.
Öf.
Naciye Hanım biraz daha kısır ister misiniz?
Bırak kızım kısırı mısırı ya. Yüzük müzük takmayacak mıyız ya? Hadi takalım da gidelim ya. Öf.
Sen sabır ver ya Rabbim.
Ben hazırlamıştım çocuklar, getireyim. Çek çek.
Hayırlı olsun.
Baba teşekkür ederim.
Ya böyle bir şey olmayacak Salih Baba. Allah belamı versin, çok mutlu edeceğim kızını.
Şşş. Burada da baba var. Biz Şam babası mıyız? Bizim elimizi öpen yok mu? Eyvallah. <laughs> Göreceğim ben seni gelin hanım, göreceğim. <laughs>
Recep Efendi.
Ha.
Sen otur istersen.
Niye oturacakmışım ya? Kutlama mutlama yok mu? Yoksa gidelim baba. <laughs> Ha, yüzüğü falan taktık. Kalkın be! Zil çalıp da oynayacak halimiz yok ya, hadi. Sen kalıyor musun? Tabii ya. Nasıl olsa iş güvesi girdim buraya.
Ben geliyorum. Siz geçin.
Gel babam gel.
Ne yapıyorsun baba sen hayırdır ya?
Allah mesut etsin kızım.
Teşekkür ederim.
Vallahi hepinizden çok özür dilerim. Salih Baba, yani sarhoş olduğunu anlayınca getirmemem gerekiyordu ama...
Başlarım lan nişanınıza. Enayiler! Ateşim var mı?
Ateşim yok.
Ne bu afra tafra?
Ablamlar bu kadar hazırlık yaptı. Bilemedim yani, ziyan olmasın diye.
Mert. Tamam. Yüzüklerimizi taktık işte.
Ateşim yok de tamam. Allah Allah!
Baba!
Ateşim yok diyorum kardeşim, anlamıyor musun?
Ay senden ateş isteyene de. Yoksa yok lan. Ne bu tafra? Ha?
Baba. Baba gel sen şöyle.
Baban mı?
Ha, ne oldu? Beğenemedin mi?
Bence bir an önce al götür buradan.
Sana mı soracağım lan babama ne yapacağımı? Ha?
Mert.
Kimsin lan sen? Konuşsana lan! Sana mı soracağım dedim.
Mert! Mert!
Konuşsana!
Mert! Mert yapma!
Konuşsana lan!
Dur lütfen dur Mert! Cihan?